Evet sevgili arkadaşlar merhabalar. Bu videomuzda sizlere 13, 14, 15 Kasım'da gerçekleştireceğimiz online YÖS deneme sınavına nasıl gireceğinizi anlatmaya çalışacağım. Öncelikle internet sitemize giriş yapmanız gerekiyor. yoshanem.com internet sitemize giriş yapıyoruz. Site açıldıktan sonra üst taraftaki menüde en sağ tarafta online deneme sekmesi var arkadaşlar. Buraya tıklıyoruz. Siteye daha önce kayıt olmadıysanız ilk önce sitemize kayıt olmanız gerekiyor bu denemeyi gerçekleştirmeniz için. Daha önce kaydınız varsa direkt mail adresiniz ve şifrenizi yazarak giriş yapabilirsiniz. İlk defa kayıt olacaksanız hemen bakın şurada kaydolun sekmesi var. Kaydolun. Buraya tıklıyoruz. Açılan ekranda kendi mail adresinizi yoshanem, şöyle yedek bir mail hesabımızla biz de yapmış olalım. Buraya site için belirlediğiniz kendinize özel şifrenizi yazıyorsunuz ve kaydolun sekmesine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Evet, bu kadar basit. Sadece mail adresiniz, şifrenizle siteye kaydolmuş oldunuz. Ücretsiz online deneme sınavı sekmesi direkt zaten ekranda gözüküyor. Basıyoruz ücretsiz online ders sekmesine. Evet, karşımıza böyle bir ekran geliyor arkadaşlar. Burada daha önceden size iletmiş olduğumuz kendi ID'niz ve kendi giriş kodunuzla sınava girişi sağlıyorsunuz. Şimdi yedek bir tane ID ile bunu yapalım. Evet, giriş kodunuzu giriyorsunuz bu alt tarafa da. Evet, bu ID ve giriş kodunu size sınavdan önce iletmiş olacağız. Bunun için daha önceden WhatsApp, Instagram veya sitemiz üzerinden bilgilerinizi bize yollamanız gerekiyor arkadaşlar. İsim, soyisim, telefon numarası, bir de mail adresiniz. Bu bilgileri bize ilettiğinizde bizler sizlere bu ID ve giriş kodunu yolluyoruz. Size ilettiğimiz ID ve giriş kodunu da bu ekrana giriyorsunuz. Evet, login'e basıyoruz. Evet, ID ve giriş kodunu girdikten sonra karşımıza böyle bir ekran geliyor. Bu ekranda sol tarafta şu kısımda girebileceğiniz deneme ve denemeye başlangıç butonu gözüküyor. Başlangıca bastığımızda deneme ile alakalı, başlangıca bastığımızda deneme ile alakalı bazı bilgilendirmeler ekranınıza geliyor. Burada bakın denemenin 130 dakika süreceğinden bahsediyor. Burayı okuduktan sonra tekrardan quiz'e başla butonuna bastığımız anda da bu ekran karşımıza geliyor arkadaşlar. Burada sağ tarafta denemenin sorularını görebiliyorsunuz. Çözdüğünüz soruların cevaplarını da sol taraftaki bu optik forma işaretlemeniz gerekiyor. Böyle kapataslak bir hızlıca işaretleme yapalım. Buradaki soruları çözüyorsunuz sağ taraftan, sol tarafa işliyorsunuz. Alt taraftan sayfaları ileri ve geri geçiş yaparak takıldığınız soruları tekrardan geriye dönüp çözebilirsiniz. Veya ilerlemek istiyorsanız, bilmediğiniz konular varsa o konuları atlayıp ilerleyen konulara da ne yapabilirsiniz? Devam edebilirsiniz. Buradaki deneme örnek bir denemedir. Sizin sınava girdiğinizde çözeceğiniz deneme bu değil. Onu da söyleyeyim, belirtmiş olayım.
Burada tüm soruları taradıktan sonra sınavların soruların cevaplarını sol tarafa işaretliyorsunuz. En son en alta geldiğinizde burada şu butona tıklamayı unutmayın. Bilgileriniz ne oluyor? Bize geliyor sınav sonuçlarınız. Daha sonra böyle bir ekran geliyor karşınıza. Burada tekrardan cevap kağıdınıza kontrol ediyorsunuz. Bu ekranda cevaplarınızı kontrol ettikten sonra bir kez daha burada gönder butonuna tıklıyorsunuz ve cevaplarınız artık bizim sistemimize düşmüş oluyor. Bu aşamadan sonra öğretmenlerimiz sınavdan sonraki bir hafta süresi içerisinde sizin sınav sonuçlarınızı yorumlayıp ayrıntılı bir şekilde sınav sonuç raporunuzu sizin mailinize ileteceğiz. Sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa bu videonun altından Instagram hesabımızdan veya direkt WhatsApp numaralarımızdan bizlere iletebilirsiniz. Sınav giriş aşamasında yine sıkıntı yaşarsanız WhatsApp, Instagram veya sitemiz üzerinden bizlere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Sınava girmek isteyen arkadaşlarım, tekrar ediyorum. Bu iletişim yolları üzerinden bizlere isim, soyisim, telefon numarası, bir de mail adresini iletmesi yeterli. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.